Merhaba arkadaşlar. Bugün Farleli Oyuncu Tayfası'nda evet, Point Blank çekiyoruz. Point Blank. Evet, genelde benim tarzım kütüphane oluyor. Kütüphanede oynamayı seviyorum. Altı altı yok. Bakayım, ezikliklerimi çekeceğim şimdi. Öyle saçma sapan. Yanımda kardeşim var. Kütüphane dolu. Tamam. Evet, başladık. Kaç dakika var da? on dört dakika. Ben böyle oturamadım ya. Aha, öldü birisi. Bu ne kadar sıkıcı bir oyun. Evet, birisi ateş ediyor. Of, yattık. Şimdi bir dakika. Ben böyle rahat edemedim. Allah. Ha, böyle daha iyi oldu. Allah. Aha, ölmedi lan. Öldüm. Rezilliklerim ya. Dur, rahat edemedim. Allah, buna indireceğim ben o adamı. Nerede o? Şimdi indireceğim diyorum da bir daha gidip. Ha, ölmüş zaten. Yok, buralarda bir yerde. Yalnız benim internet ha. Hep sonlarda geziyorum ben ya. Oo. Oo, bir kill. O on sekiz canına kaçtım. Üflesen öleceğim. Aha. Tam kafadan headshot. on sekiz canlı H S de alırız. Her şeyi yaparız baba. Aha, ölmedi ya. Of, öldüm, tam bomba atacaktım. Karşıdan geldi lavuk ya. Bu nedir? PointBlank versus ben. Gel gel gel. Babanıza gelin.
Tam kafadan.
Oğlum kaç mermi harcıyorum ya. Aha siktim seni. Yok, indiremedim. <laughs> Ah ah. Nerede eski bayramlar? Oo. Ulan bu ne, hep ölüyorum. Silah değiştir. Bununla da öleceğim. De, neyse ne. Üf, ne kadar kötü gidiyorum. Tabi bu benim yançer yançerla. Bu, bu kadar çıkıyor. Bir dakika. Ne yapıyorum ben? Karnım ağrıdı.
Tam kafadan.
Of. Öldük. Ulan bana seri silah lazım ya. Bunların hiçbiri seri değil ki. Benim asıl çarda. Asıl çarda güzel silahlar var da burada silah yok. Bu, bu, bu makineyi çok seviyorum ya. Allah Allah. Şu bomba atmalar büyütmedi ya. Gel gel babana gel.
İki kişi. Üç kişi seri katil.
Gelin gelin babanıza gelin. Uf, ölüyorum. Çok sıcak. Aha. Uf. Aşağıdan biri gelecek. Ya da bizden biri mi attı lan? Allah, o ne?
Allah yattım, bizon varmış adamda. Bizon tabi alır ya. Güçlü silah. Boom. Move bitch. Vay be. Şimdi Allah. Nereye gidiyoruz ya?
Tam kafadan.
Kafaya çalışacağım, kafaya. Buf. Oy, nereden geldi öyle? Tövbe yarabbim. Adamın nereden geldiğini görüyorum. Aha. İndiririm ben şimdi onları. Of, bir kill aldım. Diğeri de burada.
İki kişi.
Baba merhaba. Bu da üç.
Üç kişi.
Ah. Çek çek çek. Allah arkamdan gelmiş. Bu ne ya? Ulan salak arkanda. Ulan de cavırın kızını de. De gidin de. Ben de bari şuradan dolaşayım. Sen hayırdır lan ha? Ulan bu ne ya? Haber ölüyoruz. Dur lan şu, bu, bu silah deneyeceğim. Nasıl bir şey? Yürü lan yürü. Bombana baş yapma. Geberdin gittin zaten. Bu sağ ile böyle sağ tuşla şarjör değiştiriyor. Buf. Oo, ne yedim öyle ya. Ben silah test edecektim ya. Adam çıktığım gibi. Gel gel babana gel. O iş, bu silah çok kötü. Son yedi dakika. Zaten bir el çekeceğim. Abi adamlarda öyle bir silahlar var ki ya. Aha şurada birisi var. Of, gelir şimdi. Oo, nereden geldi o? H S'yi çarptı. Adamda hile var ya. E, hep hep öyle olur zaten. H S atan hile. Ama abi öyle bir H S attı ki. Aha gördüm seni.
Kimse yok. İn aşağı in. İn Allah'ın. Aha. Şu yukarıdan birisi çıkacak. Neredesin lan sen? Tam kafadan.
Tam kafadan. Üç kişi.
Üç kişi. Aa.
Mavi takım kazandı.
on altı on altı. Evet gençler. Bugünlük bu. Yani şimdilik bu kadar. Belki bir tane daha video çekebilirim. Evet. Point Blank'taki şeyleri gördünüz. Nasıl boktan oynadım mı? Gördünüz. Bir gün kapışmak isterseniz mesaj atın. Ay şey e, adım The King ekleyin. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Bol oyunlar, iyi günler.